Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda ekonomi gündemini konuşacağımız Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz diyelim. E, konuşacak çok konu var. Ee, ekonominin kaptanı açıklama yaptı. Arkasından A S O'nun başkanı açıklama yaptı. Fed'in faiz kararı var. Onun etkileri ne olacak? Pek çok şey konuşacağız yine. Murat Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Ya bu e, coin e, meselesine bir iki kelime söyleyerek ben de başlayayım. Aslında bu kripto para dediğimiz paralar belli bir otorite tarafından basılmayan, bu yüzden de e, idaresi çok daha emniyetli olan paralardır. Çünkü gördük, devletler istedikleri zaman istedikleri gibi paranın değeriyle oynayabiliyorlar. Ama e, en temelinde bir gün kripto parayı konuşalım. En temelinde kripto paralar e, çok daha stabil olabilir. Tabii kötü niyetli bir takım kullanımları ayrı tutuyoruz. Her işte olur yani.
Evet.
Kalpazanlar da var para basan ama kripto paralar ve bu kripto para teknolojisi eninde sonunda dünyanın ana para birimi olacak. Bak bunu buradan çok net söyleyeyim ama kaç yılda olur, beş yılda mı olur, on yılda mı olur? Devletlerin para basma tekeline engel olmak lazım. Çünkü işte Türkiye'de olduğu gibi, Amerika'da veya Avrupa'da olduğu gibi devletler işlerine geldiği zaman işlerine geldiği gibi para basıyorlar. Bunun sonucu da enflasyon olarak dönüyor. Halk acı çekiyor. Üreticiler yoksullaşıyor, üretimden geri kalıyorlar. Onun için bu e, kripto para teknolojisini çok iyi takip etmek lazım.
Evet. Bitlo'yu da içeride aslında anlatacağım. Çok farklı farklı uygulamaları da var. Peki o zaman gelelim ekonominin kaptanının neler dediğine. Mehmet Şimşek şöyle cümleler kurdu. Ee, tekerleği yeniden keşfetmek gibi bir çabamız yok. İşte F E D yani Amerika, Avrupa Birliği, işte birkaç tane daha örnek verdi. Nasıl yaptıysa, indirdiyse biz de öyle yapıyoruz dedi. Hatta bir de şöyle dedi, enflasyon yer çekimine karşı mücadele edemez dedi. Hem bu yer çekimini <laughs> sormak istiyorum. Ee, diğer taraftan da şöyle de dedi, kötümserlik için sebep yok, mucize istiyorsanız o da bende yok dedi. Gerçekten işimiz mucizelere mi kaldı? Tam e, Mehmet Şimşek bunları söylemişken A S O Başkanı da şöyle bir açıklama yaptı. Enflasyonla mücadele politika değişikliğinin sonuçlarını değiştirmediğini söyledi. Diyor ki şu anda görünen mevcut politika tercihimiz enflasyonun kendi kendine düşeceği beklentisidir. E, kendi kendine düşecekse o zaman bir ekonomi yönetimine de ihtiyacımız yok anlamına geliyor A S O Başkanı'nın söylediğine göre. Ne diyeceksiniz bu iki açıklama için?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. E, Madem şey yer çekiminden bahsetti, e, ben de yer çekimine meydan okuyan e, aletlerden bahsedeyim. Şu Montgolfier kardeşlerin icat ettiği sıcak hava balonu vardır. Gerçi Korelilerin falan da bu dilek balonları vardır. Altına ateş, ateşi yakar, ateşi harlarsan balon e, böyle yer çekimi, mer çekimi dinlemez, uçar ve hiç de inmez. Şimdi arkadaşlar balonu kurmuşlar, altına ateşi vermişler, harladı duruyorlar ama yer çekimi galip gelecek diyorlar. Bizim de buna inanmamızı bekliyorlar. Yani aslında Mehmet Şimşek beni hayal kırıklığına uğratıyor. Yani mülkiye mezunu bir iktisat bilen bir kişinin böyle şeyler söylememesi lazım. Yani iş geldi, döndü, dolaştı. İşte Nasrettin Hoca'nın koyun fıkrasına şey yaptı. İşte malum herkes bilir Nasrettin Hoca'nın borcu varmış. Olacak ikiye bir kapıya dayanıyormuş. Bir gün bakmış bahçede Nasrettin Hoca bir şeyler uğraşıyor. Ne yapıyorsun demiş. Ya demiş benim sana borcum var ya demiş. E demiş. Şimdi ben buraya e, çalılardan çit e, dikiyorum demiş. Koyunlar geçecek demiş bu yoldan. E demiş. İşte koyunların yünü bu çite takılacak. Ben de o yünleri toplayacağım. Hanım eğirecek, götüreceğim, pazara satacağım. Sana olan borcumu ödeyeceğim deyince adam başlamış gülmeye. Bak demiş peşin parayı görünce nasıl kıkır kıkır gülüyorsun köfte diye. Dolayısıyla Mehmet Şimşek'in anlatıları buna döndü. Bir, şu doğru. Ee, Mehmet Şimşek bir mucize yaratamaz. Kimse mucize yaratamaz. Dünyada mucize diye bir şey yoktur zaten. Tamam, dünyada yapılan doğru işler vardır. Dünyada yapılan yanlış işler vardır. Eğer sen devleti iyi yönetiyorsan, bak sadece ekonomi demiyorum. Devleti iyi yönetiyorsan o devlette ekonomi olmaz, e, ekonomi de iyi olur. Parasının değeri yüksek olur. Devleti kötü yönetiyorsan o devlette ekonomi kötü olur, paranın değeri de düşük olur ve devamlı düşer. Bunu geçmişte defalarca gördük. Mehmet şurada doğru demiş. Tekerleği yeniden keşfetmeye gerek yok. E kardeşim iki yıl üç yıl evvel biz size bunu söylerken sizin arkadaşlar biz heterodoks, epistemolojik kopuş bilmem ne falan diye bize yeni bir tekerlek tanımlıyorlar. Ya kardeşim bakın bu iş şakaya gelmez. Tekerleği yeniden keşfetmeyin. Bu işin sonu kötü olur dediğimizde de işte bize mandacı ekonomistler, dış güçlerin ajanları, e, müzmin muhalifler falan diye tepki gösteriyorlar. Ama aynı adamlar şimdi Mehmet Şimşek'e bir şey söylemiyor ki kendi partilerinin yetkilisi, ekonominin başındaki adam o dönemi feci aşağılıyor.
Evet.
Şimdi gelelim işin teknik kısmına. Enflasyonu düşürmek zor bir iştir. Avrupa ve Amerika yaptı ama Avrupa ve Amerika'nın e, bir dış borç sorunu yoktu. Yani dövize bağlı bir dış borç sorunu yoktu. İki, oralarda bir demokrasi ve hukuk sorunu yok. Yani demokrasi ve hukuk sorunu olan ülkelerin e, eğer böyle petrol gibi keş para satacağı bir kaynağı yoksa ki o bile işte İran örneğinde olduğu gibi başı belaya girebilir. E, Ekonomik sorunları olur, paraları devamlı değer kaybeder. Bunu ben net olarak söyleyeyim. Türkiye gibi bir ülkede birinci sorunumuz hukuk ve demokrasidir. Hukuk ve demokrasi sorununu halletmeden Mehmet Şimşek ağzıyla kuş tutsa ne yatırımcı çekebilir, ne ödünç para bulabilir, ne de enflasyon düşebilir. Anayasasına güven olmayan bir ülkenin parasına da kimse güven olmaz. Yani adamın biri çıkıp da anayasayı paspas yapıp çiğnerse o anayasayla yönetilen devletin parasına kimse güvenmez.
Evet.
Çünkü hiçbir şey teminat altında olmaz. O yüzden Mehmet Şimşek e, zor durumda. Allah yardımcısı olsun. Yani e, bir şey yapmaya çalışıyor. E, o çukuru işte doldurmaya çalışıyor. Bir başkası geliyor hemen yeniden açıyor. Yapacağı bir şey yok.
Türkiye'nin ilk kripto para sepetleriyle tanışın. Kripto ile ilgilenen herkesin bir uzman gibi yatırım yapmasını sağlayacak çığır açan bir inovasyon. Uzmanlar tarafından seçilmiş Metaverse, N F T, DeFi ve oyun projelerine en iyi on ve yirmi beş token'a yatırım yapın. Seçiminizi yapın ve arkanıza yaslanın. Gerisini biz hallederiz. Kripto para sepetiniz düzenli olarak yeniden dengelensin ve piyasadaki değişikliklere uyum sağlasın. Kripto yatırımın tüm karmaşıklığı sona eriyor. Artık kripto dünyasına kolayca girebilir, riski dağıtabilir, paranızı enflasyona karşı koruyabilirsiniz. Token sepetleriyle yeni bir devir başlıyor. Bitlo.
Evet. Peki Mehmet Şimşek, e, F E D de dedi, Amerika'yı da örnek gösterdi. Amerika'da e, dün e, faiz kararını verdi. Beklentilere paralel olarak faizi e, yirmi üç yılın zirvesinde sabit tutma kararı aldılar. Tabii karar sonrası e, piyasanın Mart ayında Fed'in faiz indirimi beklentisi de böylelikle azalmış oldu aslında yapılan açıklamalarla. E, ben e, Fed'in e, faiz kararının hem e, kurlar üzerinde hem de altın üzerindeki etkisini sormak istiyorum. Ayrıca bir de şöyle bir şey var. E, Çin'de yaşanılanlar, emlak ve hisse senedi piyasasında yaşanılanla birlikte e, altın alımına yöneliyorlar. Hem de merkez bankalarından gelen güçlü talep e, altının onsun başına iki bin doların üzerinde kalmasında da etkili oluyor dedikten sonra şu hatırlatmayı da yapacağım. Ondan sonra e, altın için görüşlerinizi almak istiyorum. E, izleyicilerimiz e, sponsorumuz Bitlo üzerinden gram altına endeksli Gram G token e, satın alabiliyorlar. E, ayrıca işlem yapabilecekleri link açıklamada. Hatta ilk kez üye olacaklara da e, şöyle bir hediyeleri var. E, yirmi beş T L bonus hediyemiz var. E, bununla da gram altına endeksli Gram G alıp e, biriktirmeye başlayabilirler diyelim. E, şimdi sizin e, altın yorumunuzu dinlemek isterim. Buyurun.
Yani biliyorsun altın benim kutup yıldızımdır. Yani ben iktisadi olayları anlarken bir Böyle işte kerteriz noktası ihtiyacı vardır.
Evet.
Onda da altını benimsemişimdir ve iyi anladığımı düşünüyorum o yüzden de. Şimdi e, altının faizi yok. Teknik olarak altının faizi yok. E, bu yüzden de paraların faizi yükseldikçe ki altın dolar bazında işlem gördüğü için doların faizi yükseldikçe altın zor değerlenir. E, doların faizi düşerse altın hızlı değerlenir. Ama sadece bu değildir. Altın olan talebin artması, işte dünyada ekonomik sistemin bozulması, savaş riski vesaire, bunların hepsi altını değerlendirir.
Evet.
Şimdi Amerika artık e, faizi arttırmayacak, bu kesin. Şu anda öyle bir ihtiyaç yok. Bir süre daha e, ki anlaşıldığı kadarıyla Mart ayı sonrasına kadar bu faizi sabit tutmaya devam edecek ama eninde sonunda indirecek. Çünkü ülkenin bir resesyona girmesini de istemiyor. Yani Amerikan ekonomisi böyle kıldan ince, kılıçtan keskin bir çizgide gidiyor. Ee, işte hem faizler yüksek olmayacak, hem resesyon olmayacak, hem enflasyon olmayacak. E bu kolay bir denge değil. Zor bir denge ama becerikli adamlar. Ben bu iki bin on dokuzda başlayan pandemiden sonra yaratılan enflasyon çok ciddi bir başarıyla ekonomiyi de resesyona sokmadan halledebildiklerini düşünüyorum ki araya bir de işte Rusya-Ukrayna savaşı girdi, işte Çin'le olan ticaret gerilimi var. Ee, Özgür Demirtaş Hoca'nın Çin'le ilgili bir takım iddiaları vardı. Onun makalesini de altına ekleyelim, bu konuda yazdığı tweet'i daha doğrusu. Ee, o Çin ekonomisinin bir balon olduğunu ve patlayacağını söylemişti. Patlamanın da gayrimenkul sektöründen başlayacağını söylemişti. Bunlar oluyor. Ya demokrasinin olmadığı yerde sürdürülebilir bir kalkınma olmuyor. Ebru.
Hı hı.
Aslında Çin ve Rusya özgür dünyaya verdikleri, işte biz de artık demokratikleşeceğiz, hukuk rejimimiz olacak ve bu sayede özgür dünyanın mekanizmalarına ekleneceğiz sözü üzerine ekonomileri böyle büyüdü. Ama gördüğüm kadarıyla iki taraf da sözünü tutmadı. E güç güzel bir şey yani. Gücü ele geçiren bırakmak istemiyor. E, bir ülkede de işte demokrasi ve hukuk olmazsa e, işte bir alevlik saman alev gibi yanıp sönüyor ama kalıcı bir başarı, kalıcı bir kalkınma olmuyor.
Evet sevgili izleyiciler, sizlere kısaca Bitlo'nun vermiş olduğu hizmetlerden bahsetmek istiyorum bugün. Hemen hatırlatayım, açıklamadaki linki tıklayarak üye olursanız yirmi beş lira değerinde hoş geldin bonusunu da alabilirsiniz. yirmi beş lirayla ne yapabilirim demeyin sakın. Bitlo üzerinden gram altın fiyatına endeksli gram G alabilirsiniz ki bunu da sizlere şimdi anlatacağım. Bitlo üzerinden Türk lirasıyla kripto para alabileceğiniz gibi düşük makas aralığıyla gram gold gibi ürünlerle desteklenen tokenlara da yatırım yapabilirsiniz. Altının kutup yıldızı olduğunu düşünürsek sanırım bu sizlerin de oldukça hoşuna gidecektir. Peki nedir bu gram G, yani gram gold token diye soracak olursanız da şöyle anlatayım. Ee, Bitlo tarafından üretilen ve yatırımcılara sunulan Gram Gold Token yani Gram G, blok zinciri üzerinden çalışan ve fiyatı bir gram altına eşdeğer olan dijital bir token.
Ve bence burası çok önemli. E, piyasadaki gram altın fiyatı neyse gram G de o. Yani fiziki altın alır gibi düşünebilirsiniz bunu. Gram G fiziki altın varlıkların karşılığında üretiliyor. Bu fiziki altın varlıklar da şirkete ait güvenlikli banka hesaplarında ya da kasalarında saklanıyor. Bunu da, e, sizin bilginize sunmak isterim. Ayrıca Bitlo hakkında detaylı bilgileri açıklama bölümündeki, e, linklerimizden ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan hangi soru olursa olsun her soruyu da yedi yirmi dört müşteri hizmetlerine de sorabilirsiniz. Evet. Peki, e, iki bin doların üzerinde kalması etkili oluyor dedim. Peki iki bin doları, e, ne kadar aşacaktır? iki bin yirmi dörtte ne olacaktır altın? Bu konudaki öngörünüz nedir? Onu da alalım. Öyle veda edelim izleyicilere.
Şöyle söyleyeyim, altın orta uzun vadede daima yükselir. Yani bin dokuz yüz yetmişlerde işte otuz beş dolar bir ons altın bugün iki bin doların üzerinde, yani yaklaşık elli yılda nereden nereye gelmiş yani diyorlar ya, nerede nereye diye. Otuz beş dolar neresi? iki bin küsur dolar, iki bin otuz beş dolar neresi diyelim. E, altın üç bin dolar olacak, beş bin dolar olacak, elli bin dolar olacak. Niye? Çünkü kağıt paralar devamlı değer kaybeder. E, altınsa değer, değerini korur. Yani o sabittir aslında. Altın inip çıkmıyor. Altın karşısına para birimleri, işte bu ister Türk lirası olsun, ister dolar olsun, ister euro olsun, onlar inip çıkıyorlar. Ee, o yüzden eğer servetini korumak istiyorsan, uzun vadede özellikle servetini korumak istiyorsan altına gireceksin. Yani her zaman doğru faizi bulamayabilirsin.
Evet. Ki geçen senenin en büyük, e, kazanımı altındı. Evet.
Ama uzun vadede böyle e, şey söylemiyorum ben, yani aldım sattım, o alım satım e, arbitrajdan para kazanmayı bahsetmiyorum. O bir uzmanlık işidir ama bir elinde bir para var, o parayı eğer e, altına yatırırsan uzun vadede e, servetini korursun. Nereden biliyoruz? İşte bin dokuz yüz yetmişte işte büyük annemiz işte e, bir milyon dolar kazanmış olsaydı, o bir milyon doları kasaya koyup saklasaydı bugünkü bir milyon dolar e, çerez parası oldu. Ama o zaman çok değerliydi. E, bugüne altın olarak saklamış olsaydı bugünkü karşılığı yaklaşık elli milyon dolardır. O yüzden altın altındır.
Evet.
Altın candır.
Tabii çerez parası değil, keşke hepimizin bir milyon doları olsa, çok büyük para hala ama tabii karşılığındaki kaybı çok büyük.
Şimdi
Haklısın.
şöyle, bin dokuz yüz yetmişteki bir milyon dolar bir milyon dolardı. Yani onunla kıyaslarsan çerez parası.
Hı hı. Evet, evet, kesinlikle. Peki, çok teşekkür ediyorum ama şey, hani böyle bir anda bir milyon dolarımın olması fikri bana çok güzel geldi. <laughs> Onun için öyle dedim. Çok teşekkür ederim.
Gerçi Türkiye'de de birileri için bir milyon dolar çerez parası.
Evet, kesinlikle öyle. Gerçekten yani özellikle şöyle bir yüzde onluk kesim için gerçekten bir milyon dolar para bile değil.
Konuşulmuyor bile.
Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Gerçekten.